Değerli gurbetçi dostlarım, Almanya'da, Hollanda'da, Arabistan'da ve dünyanın hangi ülkesinde olursa olsun tüm gurbetçilerimizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli dostlar, sizlerden çok sayıda ileti geliyor. Hem Türkiye Gazetesi'ne geliyor, hem sosyal medya hesaplarımıza geliyor ve dolayısıyla başta çalışma yasağının kaldırılması olmak üzere birçok sualleriniz bulunmaktadır. Ben de 30 yıla yakın bizzat Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Sosyal Sigortalar Kurumu ve yeni adıyla Sosyal Güvenlik Kurumu'nda 28 yıl devletin mührünü taşımış baş müfettiş olarak ve emeklilikle ilgili en çok kitap yazan ve 25 yıla yakın Türkiye'nin en önemli gazetelerinde ve televizyonlarında sürekli program yapan bir baş uzman olarak emeklilikle ilgili ve yapılan hatalarla ilgili çok kısa bir değerlendirme yapmak üzere sizlerin talebine binaen bu videoyu hazırladım değerli dostlar. Öncelikle şunu söyleyelim. Çok sayıda gurbetçi kardeşimiz maalesef dolandırıldı. Efendim sizi SGK'dan emekli edeceğiz. Maaşınız şu kadar kat daha fazla olacak. Değerli dostlar, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun mevzuatı bellidir. Ne kadar maaş bağlanacağı bellidir. Yani maaşın bununla ilgili her söze, size her söylenene inanmayın lütfen. İnanan vatandaşlarımızın durumu ne oldu? Aslında çalışmadığı halden Türkiye'de sizi SGK'lı gösterip veya SSK'dan emekleyeceğim, şöyle yapacağım denilen vatandaşlarımızın, gurbetçilerimizin on binlercesinin emekliliği iptal oldu. Emekli oluyor, 3 yıl 5 yıl emekli maaşı alındıktan sonra Sosyal Güvenlik Kurumu bizzat benim şahit olduğum baş müfettiş olarak hatta yapmış olduğum soruşturmalarda dahil, efendim bu gurbetçi gerçekten Türkiye'den çalışıp da bu şekilde mi SSK'lı oldu? Bunlarla ilgili çok sayıda iptaller oldu, mağduriyetler oldu. Hem emeklilik gitti hem sahtecilikten dolayı savcılığa verildi. Dolayısıyla şunu söylüyorum. Sizin emeklilik işlemleri, sosyal güvenlikle ilgili işlemleri gerçekten danışacağınız kişi, konuşacağınız kişi gerçekten Sosyal Güvenlik Kurumu'nda görev yapmış mı? Bu işin ehli mi değil mi? Öncelikle bir araştırın. Herkese inanmayın lütfen. Bizim buradaki derdimiz İsa Karakaş'a gelip danışmanız ya da herhangi birine danışmanız değil. Bizim tek derdimiz sizlerin dolandırılmadan en doğru, en sağlıklı yasal yoldan haklarınıza ulaşmanız yönündedir değerli dostlar.
Şimdi çok sayıda vatandaşımız sual eder ki benim Türkiye Gazetesi'nde yazmıştım o müjdeyi. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız seçimler öncesinde yurt dışında bulunan vatandaşlarımızın, gurbetçilerimizin tam çalışmayla ilgili bir müjde vermişti. Bunun olup olmadığıyla ilgili her gün bana sualleriniz geliyor. Ancak bir gelişme olmadığı için şimdiye kadar yazmadım. YouTube kanalımıza abone olan, gazeteden, sosyal medyadan, televizyonlardan beni takip eden arkadaşlar bilirler ki 2020 Haziran ayında hükümetin mini JAP'la ilgili düzenlemesini ilk defa ben sizlere duyurmuştum. Cumhurbaşkanımızın müjdesini de Türkiye Gazetesi'nde yer vermiştik. Henüz tam çalışmayla ilgili maalesef bir düzenleme yapılmadı. Neden maalesef diyorum? Çünkü yurt dışında sadece işçi olarak çalışanlar değil, bir iş yeri olan vatandaşlarımız var. Elbette ki onlar da emekli olmak isterler. Dolayısıyla bu düzenlemenin çıkması için ben hem televizyon programlarımda hem gazetemde hem sosyal medyada sizleri desteklemeye devam edeceğim. Değerli dostlar, 2024 yılında emeklilikle ilgili sualleri olan gurbetçilerimiz var ve gurbetçilerimize şunu söyleyelim. Şu anda borçlanma maliyeti son derece düşük. Neden düşük? Biliyorsunuz Türkiye'deki uygulamayı, asgari ücret arttıkça sizin maliyetiniz de artar. Benim gazetemde, gazete yazılarımda ve televizyon programlarımda da söylediğim üzere bu sene asgari ücrete brüt bazlı en az %35 oranında bir güncelleme söz konusu. Bu da şu anlamına geliyor. Sizin de borçlanma maliyetinizin en az %35 oranında artması anlamına geliyor. Dolayısıyla emekliliğiniz yaklaşmışsa, ki biliyorsunuz 2024 yılında emekli olmanın da başka bir avantajı var. Benim 35 yıla yakın sosyal güvenlik emeklilikle ilgili eğitimim, SSK'daki çalışmalarım ve sosyal güvenlik hayatındaki, sosyal güvenlik kurumundaki çalışmalarım dahil böyle bir fark görmedik. 2024 yılında emeklilik dilekçesini verenler, 2025 yılında emeklilik dilekçesini verenlere göre en az %31 oranında avantajlı olmaktadır. Durum böyleyken emekliliği gelen vatandaşlarımızın hizmet borçlanmasını yaparak ve yılbaşından önce dilekçelerini vermeleri onlar için tarihi bir fırsat olduğunu söyleyebiliriz. Peki bugün itibariyle günlük borçlanma maliyeti ne kadar diye soran arkadaşlarımız, bugün için küsuratı söylemiyorum. Günlük borçlanma bedeli 300 TL. 300 TL en az.
Tavan yani en yüksekten borçlanmak için ise günlük 2250 TL'dir. Dolayısıyla 300 TL ile 2250 TL arasındaki bir rakamda dilediğiniz bir şekilde borçlanma yapabilirsiniz. Peki aylık ne kadar? Aylık 9000 TL, tabanı söylüyorum en düşük. En yüksek ise aylık 67.508 TL'dir değerli dostlar. Bütün bunları göz önünde bulundurup hizmet borçlanmasını sağlıklı bir şekilde, maaşınızı artıracak bir şekilde yapmanız sizin lehinize olacaktır. Diğer türlü yanlış bir borçlanma tarihi olduğu zaman yüksek maaş yerine daha düşük maaş almanız söz konusu olabilir değerli dostlar. Ankara'da İsa Karakaş olarak benim herhangi bir yere bir temsilcilik vermem söz konusu değildir. İsmimi kullanan kişilere kesinlikle itibar etmeyiniz. Benim sizinle şu andaki iletişim kurmuş olduğum YouTube kanalımdan ve YouTube kanalımın altında bulunan telefon numaram ve e-mailin dışında başka bir irtibat adresim yoktur. Buradan benimle iletişim kurabilirsiniz ve emeklilik işlemleriniz, hizmet borçlanması, sağlık dahil tüm konularda danışmanlık alabilirsiniz. Bizim için paradan önce gelen yıllarca süren bürokrat kimliğimizle özellikle güvenilirlik ve gerçek hizmet vermek sizlerin memnuniyeti bizim için en önemli olan husustur değerli dostlar. Videomu burada bitiriyorum. Varsa sualleriniz YouTube kanalımızda yorumlar bölümünde sorabilirsiniz veya isterseniz doğrudan doğruya YouTube kanalımızda bulunan telefon numaramızdan, WhatsApp hattımızdan ve e-mailimizden yazışma yapabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Saygıyla, sevgiyle sizleri selamlıyorum.